Selam, hoş geldiniz. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün kartlara sormak istediğim soru aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncesi, biraz da güncel enerjisi. Yani şu anda ne yapıyor, size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor? Bugün farklı olarak üç deste hazırladım. Ee, kırmızı, yeşil ve mavi destemiz. Odaklanıp birini seçin. Ben kırmızı desteğiyle başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımızın bizlere mesajı nedir? Evet. Ee, şimdi kartları açmadan önce abone olmadıysanız hemen kanala abone olun. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, biliyorsunuz ki ben sadece abonelere niyet alıyorum. Dolayısıyla onların benimle uyumlanma olasılığı çok daha yüksek. Şimdi ilk önce bir aklınızdaki kişinin şu an güncelde ne yaptığı, neyle uğraştığı, gündeminde neler olduğuna bir bakacağım. Bakalım. Şimdi bu kişi bir karar verme aşamasında. Bu bir e, iş seyahati olabilir, bir tatile çıkma planı yapıyor olabilir ama biraz büyük düşünüyor. Yani e, bu karar vermenin aşamasında çok büyük planları harekete geçirebilir. E, yani bu aralar sadece sezgileriyle e, hareket etmeye çalışıyor. Yani içgüdüleri onu e, harekete geçiriyor. Birazcık gizemli ve uzak sanki bu aralar biraz. Bu kişiden haber alamıyor olabilirsiniz ya da bu kişiyi görmüyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişi uzak ve sessiz. Yani birazcık gizem yapmış aslında. Ya bir üç, e, üçlü bir vakitte, yani üç hafta olabilir, üç gün olabilir. Çok uzak değil, yakın bir üçlü vadede bu kişiden ses seda çıkmamış açıkçası. Haber alamamışsınız gibi hissettim. Evet, güçlü bir değişiklik peşinde. Majör Arkana'dan gidiyoruz. Yani bu kişinin hayatında güçlü bir değişim oluyor aslında. Bunu söyleyebilirim. Ee, Aslan Burcu kartıdır aynı zamanda. Burada da Koç Aslan Yay Burcu çıktı. Yani bu kişi bir değişiklik peşinde arkadaşlar. Yani hayatını değiştirmek istiyor. Bu iş değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir. Yani bir değişim yapmak istiyor ve güçlü bir değişim bu. Evet. Şeytan kartıyla bakın Aslan ve e, Oğlak Burcu kartı. Burada bir Tutkular da devrede aslında. Yani birazcık şeytani <laughs> planlar peşinde de demek istiyorum. Ama daha çok tutkuları e, bu aralar daha yoğun, daha e, cinsel dürtüleri de olabilir aynı zamanda. Fakat biraz da çok e, içinde olumsuzluklarla savaştığını hissediyorum. Yani bir şeye, bir duruma takılı kalmış gibi de hissediyor ama o durumdan kurtulmaya da çabalıyor gibi. Yani sanki sıkışmış da hissettim nedense. Peki, ee, bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Yani ne dedim? Plan yapıyor. Ee, burada harekete geçecek ama çok büyük bir değişiklikler yapacak. Bu sizinle ilgiliymiş arkadaşlar. Yani çok düşünüyor şu anda. Hayal ediyor sizi, ne yapsam ne yapsam diye. Ee, çok kafa yoruyor. Hani nasıl gelsem size ya da nasıl yaklaşsam. Ee, acaba beni kabul eder mi etmez mi? Yani araya bir sessizlik, bir uzaklık girdiyse bu kişi tekrar adım atmakta biraz zorlanıyor. Plan yapıyor aslında. Adım atma eylemi içinde, fakat nasıl bir adım atacağını bilmiyor. O yüzden biraz yavaşlamış. Yani hareketlerinde bir yavaşlama var. Bakın at burada ama atla geleceğine e, yürüyerek geliyor. <laughs> Yani evet, biraz uzaklık var kesinlikle. Çünkü bu kişi size nasıl tekrar yaklaşacağını bilmiyor. Evet, çok ikilem içinde. Bakın siz ve başka bir durum ya da kişi arasında da kalmış olabilir. Bu kişinin farklı seçenekleri var, onları da değerlendiriyor olabilir. Ama yoğun bir ikilem içinde kaldığını görüyorum ama bir de isteksizlik de var. Sanki hiçbir iki durumu da istemiyor <laughs> aslında. Çok olumsuz düşünceleri var. Yani kafasında karıştıran çok başka durumlar var. Bu da size yansıyor gibi hissettim. Güçlü bir adım atacak. Yani bunun potansiyeli var. Fakat e, bunu kendine zorlaştırıyor biraz. Böyle de hissettim. Evet ama siz onun aklındasınız. Sizi çok duygusal olarak görüyor. Burada kupa kraliçesini verdi. Yengeç, akrep, balık burcundan bahsedebiliriz. Ee, burada duygularına esir olacak bir kişi var. Bakın e, şeytan kartı altında kupa kraliçesini verdi. Bu kişinin size duygusu var. Bu kişi sizi gerçekten istiyor ve bir de cinsel çekimi de çok fazla var. Ee, bu ikilemden kurtulursa şayet size sağlam bir adımla geleceğini görüyorum. Aynı zamanda sizin de onu sevdiğinizi ve düşündüğünüzü biliyor bu kişi. Peki, şunu sormak istiyorum. Ee, yani aranızda neler olmasını ister bu kişi?
Bakın kupa kralı, kupa kraliçesi. Bu kişi siz, evet. Yani e, aranızda ne olmasını ister? Bu kişi kendinden emin olmak ister başta. Burada çok maddiyat verdi. Yani bu kişi maddi açıdan bir kere kendinden emin olmak ister. Yani ben e, ona gidecek durumda mıyım? Ona bir gelecek vaat edecek durumda mıyım? E, ona gerçekten e, sağlam bir ilişki verebilecek potansiyelde miyim? Onu gerçekten seviyorum. Yani duygularından ve özellikle eyleme geçme potansiyelinden emin olmak ister. Aranızdaki bu sessizlik, uzaklık, bu e, herkesin kendi köşesine çekilip duygularını kendine e, saklama durumu var şu anda, öyle hissettim. Yani siz duygularınız var ama açmıyorsunuz. Onun duyguları var ama belli etmiyor. Çünkü arada bir soğukluk ve uzaklık var. Bir cimrilik var. Bu durumun çözülmesini ve artık alma verme denge içine girmesini. Yani o size duygularını belli eder, size yaklaşır, siz ona aynı şekilde. Bu duruma geçmenizi ister. Peki buna yönelik bir eylemin olacak mı? Bakalım. Evet, Asa dörtlüsü. Emin adımlarla gelmek istiyor arkadaşlar. Bakın gelmek istiyor dedim. Araba kartı. Yani bu sefer geleceksem her şeyi geride bırakıp e, sağlam temelli e, adımlarla geleceğim. Yani kapılar açılıyor aslında. Bu uzaklık, bu hayal kırıklığı, bu yalnızlıktan e, sıyrılma var biraz. Bunu hissettim. Evet, ya bu kişi gelirse artık bu saatten sonra evlilik için <laughs> gelecek, öyle söyleyeyim. Ee, ya bir birlik içine girmek. Bakın ölüm kartını verdi. Ne ölecek sizin için? Bu yalnızlık, bu uzaklık ölecek. Bu kişi artık net adımlar atacak. Para onlusu kartıyla. Evet. Ya arada bu soğukluk ve uzaklık varsa bu durumu artık e, ortadan kaldıracağını görüyorum. Yani savaş arabası var, eyleme geçecek ama sağlam bir eylem olacak bu. Peki bakalım Oracle kartlarımız bizim için neler söyleyecek. Kutlama. Bakın. Kutlama, dans. Burada da gördüğünüz gibi iki kişi var ve dans ediyorlar. Yani sizin için bir kutlama var açıkçası. Bunu hissettim. Bir kart daha çekeceğim. Güç. Buradaki güç kartını da göstermek istiyorum. Güçlü bir adım bu. Yıldırım gibi adeta e, birdenbire gelişecek çok sağlam eylemler var burada. Çok güzel geldi. Evet, birinci desteninki bu kadardı. İkinci desteğe geçmek istiyorum.
Bakalım mavi e, <clears throat> desteği seçen arkadaşların aklındaki kişinin şu anda gündeminde neler var? Aşka dair bu kişinin kafası çok karışık arkadaşlar. Bakın zamanında kaçmış, kaçmaması gereken bir durumdan kaçmış, maske takmış. Burada e, çok e, iyi durumda olduğunu düşünmüyorum. Sanki sürekli düşündüğü ve vicdan azabı çektiği bir durum var aşkla ilgili. Bu siz misiniz soracağım şimdi ama yani e, sanki uzaklaşma var bakın bu destede de ama bu kişinin tercihine dayalı bir uzaklaşma. Yani bu kişi karda yürümüş, izini belli etmemiş. Çok sinsi biri olabilir. Çok e, menfaatçi biri olabilir. E, bakın yıldız ve aşkları verdiği, yani aslında çok güzel bir fırsatken bu durum onun için bunu değerlendirmemiş zamanında, şimdi de vicdan azabı yaşıyor. Şimdi de kafasında böyle kargalar uçuşuyor. Sürekli onu kemiren bir takım düşünceler var. Niye öyle yaptım, keşke yapmasaydım dediğini hissediyor gibiyim. Tamam. Ee, sizinle ilgili bu kişi şu anda ne düşünüyor bakalım. Siz olduğunu düşünüyorum bu durumun ama evet, içi gidiyor. <laughs> Yani adeta içi gidiyor. Bu kişi çok vicdan azabı yaşıyor şu anda. Ee, özellikle geceleri çok düşündüğünü ve çok kafaya taktığını görüyorum. Bu kişi son zamanlarda çok uykusuzluk yaşıyor olabilir. Ee, evet, siz varsınız bakın. Çünkü siz sanki zamanında ona bir fırsat vermişsiniz de bu o fırsatı çok kötüye kullanmış, değerlendirmemiş. Ee, şimdi siz kendinizden çok eminsiniz. Hani ben her şeyi yaptım, artık yapabileceğim hiçbir şey yok diyorsunuz. Bu kişi de bunu çok kafaya takmış, çok düşünüyor. Aydınlanma yaşamış. Yani yoğun bir pişmanlık hissediyorum. Burada yoğun bir maske takmışlık, zamanında verilen fırsatları iyi değerlendirememişlik durumu var. Bir de bu kişi sizi çok e, stokluyor da olabilir bakın. Eğer iletişiminiz yoksa bu kişi sizin ne zaman işte çevrim içi ne zaman <laughs> değil, kimle nerede fotoğraf paylaştı, her şeyi çok iyi e, izliyor. Özellikle nedense şurada sürekli hani yazışmalarınızı tekrar tekrar okuduğunu hissediyorum. Ve her seferinde biraz daha pişman olduğunu hissediyorum. Peki duygular ne yönde? Yani size e, bu kişinin duyguları Ne yönde? Ya bir başarı elde etmek istiyor aslında, sizi kazanmak istiyor. Fakat bunun için biraz fazla egolu. Şimdi burçlardan da bahsedeceğim ama yani haksızlık yaptığının o da farkında. E, artık size hak ettiğiniz gibi davranmak istiyor. Bunun farkında, bunu fark etmek onun canını biraz yakmış. Çünkü bu kişi çok egolu biri. Bakın çok. Şimdi anlatacağım, bir kart daha çekeceğim. Evet. Bakın burada kova ve ikizler, özellikle kova, terazi, ikizler burcumuz var. Yani çok kılıç enerjisi alıyorum. Burada bir de ekstradan dişil enerjinin, yani e, beni dinleyen tarafın Boğa, Başak, Oğlak burcu olduğu ihtimali de var. Bir de Koç ve Terazi'yi de tekrar eklemek istiyorum. Ama Koç ikizler, şey pardon Kova ikizler terazi burcu çok yoğun bir şekilde çıktı bu açılımda. Şimdi bakın bu kişi e, Kılıç Kralı altına imparatoru verdi. Yani çok zor biri. Çok zor biri. Yani kolay kolay yaptığı hatayı kabul etmez, özür dilemez, pişman olur ama bunu hiçbir şekilde belli etmez. Ee, sanki hep o en doğrusunu bilir, hep o en e, iyisini bilir. Burada da bakın nasıl kendinden emin, yani sanki o hiç hata yapmaz, e, hiçbir şekilde yenilgiyi kabul etmez ama burada çok fena <laughs> yenildiğinin farkında, size belli etmese de sizi kaybettiğinin, zamanında yapması gerektiğini yapmadığının ve bunun ona getirisinin e, kılıç beşlisi pişmanlık olduğunun çok net farkında. Size hak ettiğiniz gibi davranmamış zamanında ama artık size hak ettiğiniz emeği ve çabayı gösterecek. Bakın para yedilisi ve adalet kartı. Burada bir emek vermek var. Burada artık e, bir fidan ekersin, onu besleyip büyütürsün ve bu şekilde sizi kazanmak ister. Yani e, asa altılısı bir kaz-, e, çünkü bu kişi yenilgiyi kabul etmiyor ya, karakter olarak zor biri, inatçı biri, böyle çok e, mantığı her zaman duygularına daha ağır basan bir kişi olduğu için e, sizi kaybetmeyi de göze alamayacak. Dolayısıyla sizi tekrar kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacağını burada görüyorum. Peki eylem kısmında ne var? Ne yapmak istiyorsun? Ah bakın yine Koç, Aslan, Yay. Yani diyor ki ben seni her türlü elde ederim. <laughs> Ee, bir kart daha çekmek içimden geldi. Denge.
Güzel. Şimdi bakın, burada bir hayal kırıklığı var. Ama sizin açınızdan olan bir hayal kırıklığı. Sanki hani onun e, bu şekilde size haksızlık etmesi ve sonra da hiçbir şey olmamış gibi arkasını dönüp gitmesi sizi çok üzmüş, çok kırmış. Fakat bakın bu kişi kendinden emin bir şekilde yine tekrar bir adımla gelecek. Bir kutlama olduğunu görüyorum sizin aranızda. Böyle bir e, yani canlı müzikler olan bir ortamda da buluşabilirsiniz. Ama sizin gönlünüzden e, gönlünüzü almaya geliyor açıkçası bu kişi. Evet, size yaşattığı hayal kırıklığı telafi edeceğini görüyorum. Dengeli bir durum. Yani artık egolarını belki törpüleyip gelecek, belki yenilgiyi kabul edip gelecek. Burada yenilgiyi kabul edip geleceğini görmüyorum ama en azından telafi edecek bunu. Evet, telafi edecek. Çünkü bu kişi zor bir karakter arkadaşlar. Ee, ama bir kutlama var. Yani bakın çok üzülüyorsunuz, çok hayal kırıklığına uğruyorsunuz ama sonrasında çok daha neşeli bir birliktelik sizi bekliyor olabilir. Çünkü bu kişi size, e, sizin için çabalayacak, onu hissettim. Peki bakalım Oracle kartlarımızın bize mesajı nedir? <laughs> Çekerken bu kartı çekeceğimi hissettim. Çünkü bu birinci desteğe de gelmişti. Yani çok güzel neşeli anlar sizi bekliyor. Bakın bu kartın enerjisiyle birebir aynı. Bir kutlama var arkadaşlar. Tekrar bir araya gelişinizi mi kutlayacaksınız? Yoksa yakında birinin doğum günü mü var bilmiyorum. Masumiyet. Yani artık başta kılıç yedilisiyle açtık. Ee, biraz e, kurnaz enerjilerdir kılıç yedilisi, böyle e, karda yürüyüp izini belli etmemek ama artık size daha masum bir şekilde bağlı olup sevgisini belli edecektir. Yani siz de onu gönülden seveceksiniz. O da sizi gönülden sevdiğini size gösterecektir. Çünkü burada bir aşk var kesinlikle ama bu kişinin karakterinden dolayı bunu size olduğu gibi yansıtamamış. Su altında olanlar, ben bu kişinin duyguları olduğunu düşünüyorum. Artık su yüzüne çıkacak, dile gelecek. Yani zamanında gizlenmiş duygular artık su yüzüne çıkacak gibi hissettim. Evet, ikinci desteğin açılımı da bu kadardı. Şimdi üçüncü desteğe geçiyorum. Bakalım yeşil taşı seçen arkadaşlarım için mesajlar ne yönde? Şimdi öncelikle bu kişinin gündeminde neler var bakalım, nelerle uğraşıyor onu bir görelim. Ne yapıyorsun?
Mücadele ediyorum. İş, e, özellikle iş ya da eğitim, hani okul olur, iş yeri olur. Bu kişi e, o ortamlarda pek yüzü gülmüyor ama gülecek. Yani bir iyi bir kötü arkadaşlar. Bu kişi çok mücadele ediyor. Sanki e, rakipleri var. Yani bu kişinin ayağını kaydırmak isteyen kişiler var. Özellikle dediğim gibi iş yerinde veya e, şeyde, okulda olabilir. Yani sürekli hani birileri olur, sürekli senin kuyunu kazmaya çalışır ya, öyle bir durum. Ee, aslında e, iş yerinde mutlu ama birkaç kişi var. Bunu çok e, üzüyor, bunu çok etkiliyor. Ee, yeni bir değişiklik yapma peşinde de olabilir. Belki hani e, yolunu değiştirmek ister, iş yerini değiştirmek ister. Yani artık e, bir takım şeyleri geride bırakıp mutlu olmak ister ve mutlu olmak için de e, yoluna devam etmesi gerektiğinin farkında. Ama e, daha güçlü. Yani şunu demek istiyorum. Bir takım kişiler var, bu kişiyi çok huzursuz ediyor. Özellikle iş çevresinden ya da eğitim çevresinden, çevreden biri, yani bu sizinle alakalı değil, çevresinde bazı kişiler bu kişiyi çok e, etkiliyor. E, mutlu olmak istiyor ve mutlu olmak için de kalkıp e, bu negatifliklerden sıyrılması, yani bir şeyler yapması gerektiğinin farkında, öyle söyleyeyim. Bakın kafasında nasıl kargalar uçuşuyor. Çünkü yani aslında size yansıttığı şey mutlu olsa da, evet ben çok neşeliyim, çok pozitifim, her şey yolunda, ama aslında içinden çok e, büyük bir huzursuzluk var. Çok büyük bir hmm, evet huzursuzluk var. Sizinle ilgili bakalım neler düşünüyor, neler hissediyor. Yani bir adım atmak istiyor. Bu kişi sizi seviyor arkadaşlarım. Hmm. Ee, beni dinleyen tarafın burada Koç Aslan Yay burcu olma ihtimali, bir de Boğa Başak Oğlak. Şimdi su grubu da çıktı burada. Hani onu da verelim. Yengeç Akrep Balık ama bakın. Ee, bu kişi adım atmak istiyor ama adım, bakın çok yoğun duyguları var size bir kere kupası. Gerçekten sizi seviyor, sizi çok hoş buluyor. Yani kalpten bir bağlılık var size karşı. Adım atmak istiyor fakat onu engelleyen bir takım durumlar var. Yani ya da kendini o kadar cesur bulmuyor. Siz ona karşı daha cesursunuz, daha e, atak, daha mutlu, daha neşeli, daha böyle e, güçlüsünüz hatta, öyle söyleyeyim, ama sanki sizin bu kadar bir tık ondan demeyeyim, sizin ondan üstün olmanız bu açıdan onu biraz korkutuyor ve elini kolunu bağlıyor gibi. Sanki size yetemeyeceğini düşünüyor. Neden?
Ee, şimdi burada çok yoğun duygu olduğu için böyle <laughs> anlattı bana. Ee, sanki siz ona karşı bakın, e, hani sanki onun duyguları size göre daha yoğunmuş da bu biraz onu korkutuyor. Yoğun duyguları olması bu kişiyi korkutuyor, adım atmasını engelliyor sanki. Allah Allah. Peki. Ee, biraz daha bize anlat bakalım, ne hissediyorsun? Evet, bakın çok duygusal bu kişi. Yengeç, akrep, balık burcu olabilir. Çok duygusal ama şimdi siz şaşırıyor olabilirsiniz çünkü bu duyguları hiç belli etmiyor. Yani e, olduğu kadarını belli etmiyor. Size belli ettiği sadece bir kısmı. Bakın ermiş kartıyla e, sürekli sizi düşündüğünü hissediyorum. Kalbinden sürekli sizi geçirdiğini hissediyorum ama e, o kadar iyi gizliyor ki bunu, o kadar iyi yansıtmıyor ki bunu. Hani şu an siz mesela çok şaşırmış olabilirsiniz bunu duyduğunuzda. Bakın yine kupa e, şövalyesi, kupa prensi, yani ve prens, hani atacağı adımlar ya da size gösterdiği e, şeyler çok ufak ufak prens adımları. Yani bu kişi sizden yaşça küçük de olabilir bu arada. E, bu e, yaş farkı da biraz onu korkutuyor olabilir kiminiz için bu şekilde. E, yani ama e, şöyle bir durum var. Sanki size yetemeyeceğini düşünüyor bu. Çok seviyor, çok duygusu var ama sanki sadece duygunun varoluşu yetemeyecekmiş gibi. Sizi kaybetmekten korkuyor bu kişi. Ay bu kişi çok duygusal ya. <laughs> Bu kişi sizi kaybetmekten çok korkuyor arkadaşlar. Biraz da bu onu, e, onun cesaretini kırıyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Ama bir adım var mı? Var. Çok tutkulu bir adım olacak. Aranızda çok e, güzel bir cinsel uyumun olduğunu düşünüyorum. Niyeyse bana onu hissetti. Ama bu kişinin sadece size tutkularıyla değil, duygusal bir bağlılıkla hissettiğini söylüyor kartlar. E, fakat sanki sizden onu göremeyince ve arada bir durumlar var. Bakın dediğim gibi yaş farkı olabilir ya da bu kişi sizi yetemeyeceğini düşünüyor. Her açıdan kendi durumunuza göre alın. Ee, bu biraz onun şevkini kırmış. Arada bir kopukluk yaşanmış olabilir. Eğer ayrıysanız şu anda bilin ki çok net sağlam bir adımla gelecek. Peki eylemini soracağım son olarak. Şansını deneyecek tekrar. Tekrar bir adım var bakın. Çok güzel, çok güzel geldi. Yüzde yüz bir adım var. Çok sağlam bir adım da var. Çünkü sizi çok seviyor. Sizi imparatoriçesi olarak görüyor ya da imparatoru olarak. Yani gerçekten bu kişi sizi seviyor ve bu kişi sadece sizde duygu olarak da tutku olarak da e, çok inanmayarak bir adım atacak. Çünkü sizin tarafınızdan kabul görmeyeceğini düşünüyor bu kişi. Niye bilmiyorum. Ama e, atacağı adım gerçekten onu e, ona güzel bir getirisi var. Yani bir birlikteliğiniz olacak. Kupa onlusuyla tekrar bir araya gelebilirsiniz. Bu kişiyle ki yüzde yüz geleceksiniz. Bu kişi sizi ikna edecek. Bu kişi size aşık arkadaşlar. Net yani. Bakın. Nesiller ve güç kartı da düştü burada. Güç, e, güçlü bir adım olacak. Bu güçlü ve etkileyici. Yani siz etkilemeyi çok iyi başaracak. E, nesiller kartıyla da sanki e, burada bir yuva kurup, burada bir e, aile kurmak, yani yuvayı büyütmek var gibi hissettim. Bir birliktelik net var ve güzel de bir birliktelik var. Hatta evliliğe kadar da yolu var diyebilirim. Çok güzel çıktı. Bu kişi sizi gerçekten seviyor ve çok da duygusal biri. Siz ona göre bir tık duygularınızı kontrol edebilen ama daha çok tutkularınız ağır basan bir taraf olabilirsiniz. Ama güzel bir birliktelik sizi bekliyor. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü açılım bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve yorum yapın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.